Selam. Uzun zaman sonra Kadıköy'de bir açılış yapıyorum. Mutluyum. Bugün bayağı yoğun bir gün. Program dolu dolu böyle. Önce bizim kalemci kızlarla buluşuyoruz. Ay gelmişim hemen, Fahriye'nin önündeymişim zaten. Bir kahvaltı yapacağız. Sonra da bol bol kalem sohbeti. Sonra da akşam vlogumuz Meller geliyor. Bakalım neler olacak. Pazardan aldım bunu. Bence çok güzel.
Geçen beyaz bir tişörtüm vardı. Trendyol'dan almışsın galiba. Ben de
Bir takım kavuşmalar yaşandı.
Vlog yapıyor yandan birileri.
Arkadaşım hoş geldin. Nasılsın? İyiyim, sen? Buldun mu taksi?
Kapıya kadar getirdi sağ olsun.
Allah Allah, lütfetmiş.
İyi bir taksici denk geldim. Evet, ona dua eder olduk.
Hoş geldin. Her zamanki yerimde oturmadım bugün. O yüzden biraz değişik hissediyorum. Şuradaki büyük masa var ya, mermer masa.
De doğru mantılayan bilemedim.
Orada oturdum. Bu arada çantamın içi bayağı kalabalık. Ve uzun zamandır takmadığım long çantamı taktım. Kıymete bindi fiyatlarını görünce.
Metroyla geldim. Sonra da tramvaya
Bir takım hediyeler verildi.
falan filan.
Hediyeler açıldı. Bana da versene. Elif versene, göstereyim.
Bakar mısınız şu güzelliğe de bakar mısınız?
Funda bunlardan bize bir önceki buluşmalarda getirmişti.
Tam journal'a yapıştırmalık.
Her şeyi öyle
Benim adım da Elif.
Ne yapacağız? Bana lakap mı takacağız? <laughs> Oraya doğru gidiyor gibi.
Benim adım da Elif, senin adın da Elif.
Sana bundan sonra Morkoç.
aynı olduğu için
<laughs> Sen zaten Elif değilsin.
sürekli sana Elif Tekin Aslan.
Tekin Aslan. Yani Elif Tekin Aslan. Bir bütüşük şey yok.
Bir de Tekin de değil. Tekin de değil, Aslan da değil.
Bak evet.
Elif Tekin Aslan.
Elif Tekin Aslan. İşin komiği şu ki benim ederim.
Bitişik o. Boşluk yok. İstemiştim. Onu getirmiş. Yanında da dolu da getirmiş.
Elif bunları getirmiş bana. Hemen. <laughs> Funda'dan da bunları aldım. Bir de bu.
Tuğba Nil'e ve bana hediye kitap getirmiş.
Hediye kitap da almış.
Tuğba'yı da çekiyoruz hayatında.
Ben de öyleydim.
Bu Tuğba'nın Elif'e doğum günü hediyesi. Ve ben boş kalem getirmiştim mürekkep çekmek için. Bilin bakalım ilk kim kullanacak? Başka bir Elif. Arkadaşlar ben Ferris Press'in mürekkebini falan aldım. Daha hiç kullanmadım biliyor musunuz? Şişeyi bile açmadım. 3 tane şişesi açılmamış mürekkebim var.
Ne
Bu aralar çok yoğunum.
Ne aldığını bile hatırlamıyor olabilir.
O ne aldım bile hatırlamıyorum.
Ne dedin?
Ama ne kadar olduğunu sen biliyorsun alalı. Bizim ev biraz karışık da.
İlk çıktığı gün aldı.
Şu anda 20 ml'leri şey oldu. 520 falan oldu.
Hayırlı işler sarı kalem.
Biraz da fazla çektim ama artık idare edersin sen bunu.
İnanılmaz bir şekilde Beni sansürlersin belki orada.
Hı hı.
Başka bir Elif oldu.
Yazdı dövizle boyatlı.
Bu benim Visconti bebeğim. Ay kıyafetime de bayağı uyumlu ha. Bakın şimdi şöyle. Van Gogh.
Çok geç yat.
Van Gogh Sunflowers rengi bu.
Güzel ben gelmezdim. 5'te yattı.
Ben 5'te yatsam hayatta uyuyamam.
Kim 5'te yatmış? Ben.
Tripoduma baksana.
8.30'da kalktım.
Ben gece
Selin'in kalem kamerasını biraz önce tripod yaptım.
Elif'in defterine bakıyoruz, mürekkep defterine.
Hadi Barış bakalım beraber karıştıralım.
Hadi sen çek.
Mürekkep defteri mi bu?
Hı hı.
Toplamda kaç mürekkebim var?
Hiçbir fikrim yok. Saymadım hiç. Ben buradan beğendiklerimi wishlist yapacağım.
Ev çekeyim mi şunu ya?
Bu ne ya?
Ama salla güzel ya.
Hı hı.
Ki burada maviler.
Selin tripod getirmiş. Neyse ben takayım. O zaten çok vlog çekmiyor.
Evet, sana vermek için çıkardım zaten çantamdan, evet.
Arkadaşım çok tatlısın ya. Bunu nereden aldın? Linkini gönder de ben de alayım ya. Çok güzelmiş bu.
Çok oldu alalı ya, Amazon'dan aldım.
Benim de var böyle bir şey de bu kadar küçük değil. Daha büyük.
Bu çok güzel. Uzuyor da. Sana anlatmıştım onu.
Arkadaşım sen harika bir şeysin, bir detaysın.
Ayar. Ne yapıyorsun?
Niye dengede durmuyor?
Sürekli oynuyor. Burası benim.
Ha tamam. O zaman daha da iyi. Şöyle çekebilirim.
Veririm bir short listini.
Selin tripod getirdiği için rahat çekeceğim. Şöyle. Ya.
Bakayım ben de bakayım Elif. <laughs> Ben göremedim.
Tuğba'nın Elif'e doğum günü hediyesi bu. Elif görmemiş hediyesini göstereyim bir. Bak tatlım bu. Bak şöyle bir şey. Yarısını da kullanmış olabilirim.
Yoktu değil mi? Ha? Yoktu değil mi?
Bu arkadaş şu anda diğer Elif'imizin mürekkebine ve benim tripoduma çöktü.
İnşallah.
Arkadaşlar yemeğinin malını yerler.
Oh. Elim sırada kaldı.
Durmuş orada yemek yiyor. Önce mürekkebe bak değil mi? Önce bir mürekkebi dene. Mürekkebi denemedi. Ben de çektim kalemimi.
Yanlış anlamışsın.
Ben getirdim.
Olabilir. Muhtemelen o.
Diyetisyen dedi ki bayramda 2 gün serbestsin. Ben de bayram yerine o hakkımı bugün kullanmaya karar verdim. Bugün serbest.
Nasıl? Güzel sanki ya.
Tam da cuma günü tartıldıktan sonra bu serbestlik iyi bir şey mi bilmiyorum ama buranın tiramisusu çok güzelmiş.
Ben bu kalemde beni almamaya teşvik eden tek şey şekliydi.
Ben de hiç yememiştim. O yüzden deneyeyim bir.
Böyle şekli böyle bir erkeksi bir şekli var.
Bir değişik bir şekli var. Evet, erkeksi bir şekli var.
Böyle omuzları olan üçgen vücutlu bir
Ağır ağır kalemlerin
O mu ağır?
adam şekli var.
koydum ben senin defterini.
Yoksa ben şehirleri çok seviyorum.
Şimdi Tuğba'nın regular boy bu. Midori'sini inceleyeceğiz.
Çok güzel bir şey ya.
Ben de regular boy var ama ben maalesef kullanamıyorum. Ben mini boyunu kullanabiliyorum. Çünkü neden? Çünkü beceremiyorum yani
Şöyle yapmasalar ya.
Bu biraz moruk galiba.
o boyu kullanmayı.
Şöyle yapıyorlar ya.
Benimki böyle mini boy.
Ya işte bunlar şey zehirler ya.
Ve ben içinde çok fazla refill de sevmiyorum. İçinde ajandam var ve bir de bir notları aldığım bir kısım var açıkçası.
Kalem değil yani.
Benimki de böyle.
Ucu güzel, ucu şey
Bu da böyle büyük boyu.
Ay bir de simli var.
değişik bir var. Silinebilir mi?
Neyse, bu parayı Tuğba'da görmüştüm.
Evet, doğru.
Bu şans parası. Çok istemiştim ama benim de oldu.
Belki başka mürekkep alırsan
Hemen içine bakalım. Siz de bakın içine. Tuğba karıştırabileceğimi ve gösterebileceğimi söyledi. O yüzden sizi şöyle alacağım ve
Var mı? Bir de simli var içinde.
Evet.
ama bütün sayfaları değil tabii ki de.
Ne bu
Şeysi işte.
Çok güzel.
Ama biraz da suyu bununla karıştı galiba o ya. Bir ara içinden değiştirdim falan.
Çok hafif benziyor. Hani daha kuruydu.
Yok, bana gelenlerin çoğu kuru değil. O inanılmaz kuru bana gelen.
Fine'da böyle yazması.
Değil.
Mesela şurada benim bir notum var. Şurada benim bir notum var.
Ve ne dedin?
Neyse bir şey
Böyle.
Bu kısmı
Yok, şey
Bayağı o büyük
haftalık olarak böyle notlar yazıyor. Bu kısmı da anılar biriktiriyor.
Nisan yağmurları
Hmm.
Kızları benim sushiciye getirdim. Benim diyebilirim. Hemen ne yediğimizi göstereyim. Bunu Tuğba yiyor.
Daha çekemedim.
Bunu Elif.
Çekeyim mi? Çek hadi.
Bunu Funda. Ben bu. Bu kadarcık yani. Sadece şu kadarcık.
Selin aç gözlü.
Selin de bunları yiyor. Hayır, sen açsın ama biz kahvaltı yaptık.
Evet, ben evde az yedim.
Bizim kızlardan ayrıldım. Herkes bir yana dağıldı. Şimdi Pino ile Mel'i bekliyorum. Beraber bir şeyler yiyeceğiz. Akşam Fleabag. Fleabag var. Doğru mu söyledim acaba? Dizisini izlemişsinizdir belki Amazon Prime'dan. Aslında tiyatro oyunundan uyarlanan bir dizi. Tiyatro oyunu çok tutunca dizi yapmışlar. Ve tiyatro oyununun kaydını sinemada izleyeceğiz şimdi. Bunun için acayip heyecanlıyım. Yani bu saatten sonra ne çekerim, nasıl olur bilmiyorum ama Fleabag için çok heyecanlıyım. Öyle. Yine biz erken geldik. Mel de geldi, tamam mı? Şimdi bunun içinde benim bez çantam vardı. Bez çantam bayağıdır onu da istedim. Geçen gün kızdım niye getirmiyorsun diye. Getirmiş, ben gizlice aldım içinden. Çantama koydum ama ona söylemedim. Şimdi anlayınca olmadığını bakalım ne yapacak. Ben almadım diyeceğim. Pino da bana şahitlik yapacak, almadı diyecek. Sakın ya.
Biraz Mel'i korkutacağım. Çok kötü bir insanım ya. <laughs>
Ama böyle biraz sonra çantamı getirdim diye.
Hayır, sormayacağım. Sormayacağım. Sorarsam anlar hemen. Keko anlar. Diyet bozulacaksa eğer böyle bir şeyle bozulsun ya. Yani ne bileyim, yaptık işte böyle bir şey ama patatesi ortaya tek söyledik. Soda içecektim. Ben zorla zero içittiriyor bildiğin. Bir sürü, evet, bir sürü laf yaptın.
Zorla.
İşte hamburger yiyorsun, kola mı içmiyorsun falan filan. Neyse işte. Böyle bir diyet bozma yaşanıyor.
Mısır aldım tuvaletteyken.
<laughs> Dedim ki sıra bekliyorum tuvalet. <laughs> Dedim ki fantazi yapıp dedim mısır alalım mı? Ay, çok istiyorum hani böyle bazı filmlerde, böyle basit filmlerde, gerçi bu film olmadığı için biraz da şey, mısır istiyorum, mısır yemek istiyorum ama yani yemek canım mısır istediğinden değil. Sırf o duyguyu tatmak için, hani bilmiyorum bazıları sevmez ama neyse. Tuvaletten bir çıktım, yemeyelim diyen Mel mısır almış bana. Ben de videonun başlarında bir yerlerde anlatmıştım. Mel'in çantasından benim çantamı çaldım, onu korkutacaktım kaybettim diye. Ama bir şey yaptı. Çantanı evde unutmuşum arkadaşım. Bir dahaki sefere getireceğim falan dedi.
Ama demek ki koymamışım dedim.
<laughs> Fleabag hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel olacak bence.
Bence çok güzel olacak.
Zaten oyunculuğu mük yani.
Aşığım kadına.
Su mu alsak ya? Susacağız çünkü yine.
Ben bitirdim suyu.
Bitirdi işte o yüzden.
Benim suyum var, onu da vermem asla.
Bura var ya.
Bana ne?
Vereceğim.
Bana mısır aldın diye sana su vereceğim diye bir kaydı yok.
Mecbur vereceğim.
Hayır. Anca eve gelince çekme fırsatı buldum. Aslında biraz video çekmem lazım. Evde çok güzel bir ortam var. <laughs> Kimse yok. Ama çekecek dermanım da yok. Çünkü bugün çok aşırı kolumu koyayım, destek alayım. Bugün çok yorulduk. Yani çok yoruldum özellikle de ben. Kızlar yorulmuştur diye tahmin ediyorum ama Fleabag çok güzeldi. Şöyle oyun dizinin birinci sezonunu kapsıyor bence. İkinci sezon olan hiçbir şeyden oyunda bir şey yok yani. Ama ben çok keyif aldım. Mel biraz sıkıldı. Pino da öyle aman aman sevmedi. Çünkü dizideki her şey, yani dizideki her şey oyunda yok da böyle hani diziyle beraber gidiyor falan. Ama arkada mesela bir çift vardı. Çocuk anlamadı ne olduğunu. Kız dedi ki dizideki karakterler dedi. Diziyi izlememiş, anlamamış mesela. Diziyi izlemeseydim nasıl olurdu bilmiyorum ama yani ben oyunu çok sevdim. Çünkü diziyi de çok seviyorum. Bu arada yüzüm de bir pudra istiyor. <laughs> Neyse. Bence keyifliydi yani. Ben sevdim oyunu. Yani her ne kadar oyun izlemesem, yani canlı bir performans izlememiş olsam da oyundu sonuçta yani. Oyundaki bir kayıttı. Dolayısıyla sevdim.
Artık bugün bu videoyu burada sonlandırayım. Normalde çekerdim evde bir şeyler, evi falan toplayacağım ama çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Bir de yarın da vlog çekmek gibi bir niyetim var. Dolayısıyla biraz gücümü yarına bırakayım hani. Sabah kalkıp ama bir alışveriş videosu <laughs> çekme ihtimalim var. Bu kanalda belki ilk defa değişik bir alışveriş videosu göreceksiniz. Çünkü biraz daha böyle hayatımdan kesitler, rutinler veya hayatımdan parçalar olsun istiyorum. Ve şu an bir dönemdeyim, yani farklı bir dönemdeyim benim için. Dolayısıyla farklı bir takım şeyler oluyor. O yüzden de belki bir alışveriş videosu yükleyebilirim. Aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Yüzümün böyle pırıl pırıl olmasının bir sebebi var aslında. Belki o videoyu çekersem bahsederim bunlardan da. Ama neyse, şu anda gözlerim kıpkırmızı çünkü çok uykum geldi. Çok uykusuzum, çok yorgunum. Hemen makyajımı temizlemek istiyorum ve evi toparlamak istiyorum. Dolayısıyla hoşça kalın. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Nasıl bir video olduğu hiçbir fikrim yok. <laughs> Hoşça kalın.